Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Ömer.
Ben Zeynep.
Bugün sizlerle birlikte dört taş oynayacağız. Oyunun amacı dört tane yan yana getir. Mesela şöyle dikey olabilir, yatay olabilir, yan söyledim. Dikey olabilir, yatay olabilir, çapraz olabilir. İlla dört tane yan yana getirmeye çalışacağız.
Evet.
Evet, hangi renk olacaksın? Ben beyaz. Zaten sana da siyah kalıyor.
Şimdi
Renklerimizi ilk önce kendimiz alıyoruz.
ilk önce
Arkadaşlar mesela üç taneyi şöyle yan yana getirdiniz. Şöyle. Rakibiniz size engel olmak için böyle böyle şekiller yapabilir. Yani o yüzden oyunu siz kazanmalısınız. Zaten her oyunun amacı böyle oluyor.
evet, ben de alıyorum taşları.
Tamam.
Nerede?
Evet. Şöyle.
Şimdi başlayalım arkadaşlar isterseniz.
Tamam. İlk ben başlayayım. Beyazlar başlıyor. Attım.
Ay ay ay.
Ne yapsam onun taklidini yapıyor. Kolaydı. Dörtte dört.
Aa, görmedim. Ramazan bir sıfır.
Zeynep benim peşimi kovalarken yaptığım dörtte dörtlük.
Arkadaşlar Ramazan bir sıfır oldu.
Tabii.
Ödülümü de bilmiyorum.
Üçle yeneceğiz.
Ya onu da yenelim ya.
Yok, üç.
Ben yine alayım taşlarımı.
Başlayalım.
Arkadaşlar yenemiyorum. Ne yapıyor ya? Şu an nerede kafam karıştı. Ne yapacağım bilmiyorum.
O kadar kafan karışmış ki nasıl yeneceğimi bile görememişsin. Evet. iki, iki sıfır oldu. Şöyle göstereyim. Şöyle nerede? Heh. Gördüğünüz gibi. Hep Zeynep beni yeniyordu oyunlarda. Bu sefer ben yeneceğim. Bu arada arkadaşlar bu oyunumuzun ödülü yok. Aynı Cubix oynadık gibi. Aslında Cubix'te öde, ödül vardı. Kral Köle. Ama Zeynep anneannemde kopya çektiği için olmadı. Bir de merak ettim. Abim acaba kral olsaydı abim bana ne yapacaktı? Siz tahminler için yorumlara yazın. Evet arkadaşlar. Yine Zeynep'i yendim. Hep Zeynep beni yeniyordu.
Ama sen ortaya koy şunu ya. Arkadan niye koyuyorsun arkadaşlar ya?
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi üçüncü tur yapacağız. Bir de acaba Zeynep Cubitts oynadık gibi ödül ödülümüz yok. Ama zaten onda ödül vardı normalde. Abimin kölesi olacaktım ama Zeynep anneannem kim daha çok tanıyor orada. Kopya çektiği için abim beni köle yapmadı. Evet. Bu arada Zeynep yoksa başka videolarda da mı kopya şeklinde böyle bekleyin beklesin?
Hadi başlayalım oyunumuza.
Evet. Bu arada arkadaşlar sizden bir şey isteyeceğim. Acaba abimin kölesi olsaydım abim bana ne yaptıydı? Lütfen yorumlara yazın. Tamam, ilk sen başladım. Tamam. Bizim çok teşekkür ederim. Dörtte dört yapmama yardım ettin. Evet arkadaşlar yine dörtte dört yaptım. Şöyle Zeynep beni takip ettiği için ben buraya attım. Zeynep de böyle attığı için ben de buraya attım ve oyunu bitirdim. İşte böyle yapmanın da zararları.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Tamam, sana bir şans daha veriyorum.
Hayır istemiyorum.
Beşte bitsin.
Hayır istemiyorum arkadaşlar. Hadi arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve...
Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şöyle abone olup, like atıp, bildirimleri açarsanız çok seviniriz. üç yüz abone olduğunda abime kışkırtma yapacağız. Ben şimdiden heyecanlandım.
Arkadaşlar.
O zaman sözü Zeynep alsın.
Yani sen de konuşuyorsun. Artık ben de alayım sözü arkadaşlar, değil mi?
Sen zaten hep konuşuyorsun.
Neyse arkadaşlar takmayalım kafamıza. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tıklayın. Bak bir şey olmuyor yani. Abone olun. Şöyle tıklıyorsunuz oluyor.